Güncel olan her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Şimdi haberimize geçelim. Ünlü İmparator İbrahim Tatlıses'in sağlık durumuyla ilgili son haberler oldukça endişe verici. Yoğun bakımda bulunduğu sırada Tatlıses'in son sözleri sevenlerini derinden etkiledi. Uzun yıllardır beynindeki kurşunla mücadele eden sanatçı, maalesef kalp kapakçığı sorunu nedeniyle ameliyat olmak zorunda kaldı. Geçtiğimiz gün Harbiye konserinde sevenlerinden helallik istediği bilgisi duygusal bir hava yarattı. Ancak sağlık durumu hızla kötüleşince, doktorlar acil bir operasyon geçirmesi gerektiğine karar verdi ve Tatlıses apar topar ameliyata alındı. Ameliyat sonrası durumu kritik seviyeye ulaştı ve ünlü şarkıcının yoğun bakıma alınması gerekti. Yanında sadece en sevdikleri olan Ahmet Tatlı, İdo ve kızı Elif bulunurken, Tatlıses'in kızı Dilan Çıt'ın bu süreçte babasını ziyaret etmemesi dikkatleri çekti. Daha önce babasıyla ilgili olumsuz açıklamalar yapmış olması nedeniyle, Dilan Çıt'ın bu tavır alışı, sosyal medyada da geniş yankı uyandırdı. Oğlu Ahmet Tatlı, babasının isteği üzerine Harbiye konserinde "Hakkınızı helal edin" diyerek sevenlerine seslendi. Ancak Tatlıses'in sağlık durumu hala kritik ve tüm sevenleri tarafından dualarla takip ediliyor. İbrahim Tatlıses'in bu zorlu süreçte sağlığına kavuşması için umutlarımızı koruyarak, Dilan Çıt'ın babasını ziyaret etmeme kararına ilişkin neler düşündüğünüzü merak ediyorum. Siz de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.